Efe yemeğini yedin mi?
Burası benim mi?
Yemedim.
Anneciğim onu ne için getirdim biliyor musun? Emir'e çok güzel bir tane tır çadır aldık bak. Ama içinde oturamıyor. Niye biliyor musun?
Anne bak benim.
Bak şimdi oturdun içine. Değil mi? Oturdun. Anneciğim şu an birazcık Popi üşümedi mi?
Anne bak benim ben benim
Biraz.
Üşüdü değil mi?
vardı.
Evet.
Benim vardı.
Evet annem. Buraya için mecbur şunu getirdim.
Anne ben sabahları hani erken kalkıyorum ya, burada artık oynuyorum.
Onun işte altına bir şey koymamız lazım.
Aynen.
Bana yardım etsene.
Ha, tamam.
Şu Pikachu'yu getir bakalım. Dediğin gibi yapabilirsin. Heh.
Anne Pikachu.
<laughs>
Pikachu.
Getir bakalım annem Pikachu'yu. Üçüncüyü açamayız. İki kat yapabiliriz anca. Öyle görünüyor. Aman dikkat Efe. Aman aman aman. Heh. Emir dur abi, izin ver Emir. Heh. Dikkat et Efe. Heh. Şimdi Pikachu bakalım sığıyor mu? Şöyle.
Pikachu.
Pikachu.
Allah.
Emir bir ayakta Pikachu yap bakayım.
Şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak.
Anne bak.
Şöyle.
Emir bir de anneye göster.
Heh. Aa, e bakın.
Emir.
Aa, çok güzel oldu içi Efe. Otur bak.
Aa gerçekten. Anam.
Allah. İyi misin? Ha?
Of anne ben burada sabahları.
Efe yalnız böyle ayaklarını uzattın mı yamuluyor anneciğim.
Pikachu ne yapıyorum anne?
Dur çekil bakayım. Kalk bir dakika, ben şunu bir düzelteyim.
Ben Pikachu.
Kalk. Evet annem sen.
Pikachu.
Mükemmel Pikachu yaptın annem. Efe burası böyle daha iyi oluyor anne.
Ben de ben Pikachu yapacağım.
Bakayım.
Yok öbür türlü çünkü bak bak çadırın tavanı aşağıda değil şu an.
Pikachu yapacağım. Ben Pikachu yapacağım.
Yap anneciğim. Süper yaptın. Böyle ayakların da sığdı değil mi? Terapi yapıyor, dur masaj yapayım. Tık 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 tık. <laughs> Hadi kalk bakalım, kalk yemeğini ye.
Ama gerçekten çok güzel dur. Ben yemeğini burada yiyeyim.
İşte sen de. Hayır orada yemek yeme. Yemek masada yenir anneciğim. Biliyorsun değil mi Efe?
Bak nasıl Pikachu yapıyorum.
Ama çok güzel.
Uyuyacaksın mı? Anneciğim gel bak, arabaları dizeceğiz şimdi. Yemeğe. Önce yemek sonra oyun. Emir'deki abi, abi önce yemek sonra oyun.
Evet sonra yemek sonra oyun.
Yemek zorunda.
<laughs> Hadi kalk hadi. Yemeğini ye. Ben de burayı düzelteyim. Sırayla dizelim onları. İstediğin zaman oturursun sen de, tamam?
Bunları dizmeyin mi o zaman?
Bak.
Şuraya dizeceğim ya, alt tarafa. Tamam. Emir hadi gel dizelim.
İstedim mi?
Şimdi önce bunu koyalım.
Çalışacak istedim ben de.
Tamam. Evet getir bunu koyalım.
Anne kafamı buradan koy.
Heh. Diğer tır nerede? Heh, burada. <gasps> Anneciğim dikkat et, ne oldu?
Anne size
Düştü evet. İyi misin?
Anne
Dikkat et annem, kalk ayağa kalk.
Anne
Dikkat et, kalk. Anneciğim tıra bir şey olmaz, abine bir şey olmasın. Önemli olanı. Efe, Efe tır böyle üstten seni taşımaz anne. Bu yumuşak bir
Burada da
Onu
şey.
şey var.
demeyecektim. Gerçekten dengemi kaybettim.
Ödüm patladı Efe.
Anne şunu koyalım mı?
Neyse iyisin ya. Ver anneciğim sırayla koyalım. Ver bunu da koyalım.
Efe düştü.
Heh, bunu kapatalım bir.
Efe düştü anne.
Dur bir su içeceğim çok.
Evet. Dur Emir şunu kapatalım bir bakayım. Ay çok güzelmiş.
Anne ya.
Bunun da şapkası varmış.
Ben su içeceğim anne.
Mek. Ha, Emir oradan at sen. At şuradan bakayım o yukarıdan.
Yukarıdan aşağı indi.
Hı? Evet. Ben şöyle koydum. Heh, at annem. Bir daha. Bir tane daha at bakalım. Dur bekle. Bir tane daha. At bakalım. Çok güzel. Hepsini dizeceğim şimdi buraya. Tamam.
Ay.
Kaç tane kaldı? Maviye attın. Sarıya attın. Kırmızıya attın. Siyah da burada. Tamam. Hepsi tamam mı?
Tamam.
Şimdi dizeyim mi hepsini?
Değil.
Çok kötü düştün. Dikkat et anneciğim. Ama yemeğine hala oturmamışsın.
Ben ben de oturabilirim.
Dinlen hemen yemeğine otur. Tamam dizeyim bekle. Şimdi ben bunları bir dizeyim böyle.
Aa, orada arabalar var.
Evet. Bak arabalarını diziyorum.
Orada orada açılıyor, sonra da kapalı kapatıyor.
Şöyle şunu arkaya koyayım.
Aşağıda mı?
Heh.
Ay.
Bunu böyle, bunu böyle.
Ne oldu lan?
Bunu da böyle.
Ne oldu?
Hepsini dizdim. Artık oturabilirsin Emir, gel.
Artık oturabilirim.
Güzel mi?
Güzel.
Sevdin mi? Şimdi istediğin gibi oynayabilirsin tırlarınla. Buraya alıp oynayabilirsin. Tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Kapatayım mı burayı da?
Kapat.
Tamam. Hadi bakalım güzelce oyna McQueen'lerinle.